E-defter oluşturma ve bulutta imzalama işlemleri. Web üzerinden e-defter imzalama ve gönderme işlemi için Nette Arşiv veya İşte Defterim üyeliği gerekmektedir. Bu özellik ile bilgisayara herhangi bir kurulum yapmadan Luca Mali Müşavir paketi üzerinden e-defter hazırlama, imzalama, gönderme ve saklama işlemlerini güvenle yapabilirsiniz. Mali mühür veya elektronik imzaya gerek duymaksızın işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Luca Muhasebe yazılımında e-defter bulutta imzalama işlemleri için öncelikli olarak birkaç bileşene ihtiyacımız vardır. Birinci önceliğimiz İşte Defterim veya Nette Arşiv üyeliği. İşte Defterim üyeliği için Luca nokta com nokta tr üzerinde ödeme ve üyelik işlemleri alanından sanal P O S ödeme işlemlerini tıklıyoruz. Burada mevcut Luca üye ödeme işlemlerini seçiyoruz. Luca Muhasebe yazılımını işaretliyoruz ve gelen ekranda Luca üye numaramızı yazıyoruz. Ara butonuna bastıktan sonra gelen pencerede İşte Defterim talebi alanından istemiş olduğumuz kontürü belirleyip seç butonuyla satın alma işlemlerinizi gerçekleştiriyorsunuz. Nette Arşiv üyeliği içinse w w w nokta nette arşiv nokta com adresinden sözleşmeler alanından sözleşme ile üyelik sağlayabilirsiniz. Nette Arşiv ve İşte Defter'in arasındaki farklar şunlardır. Nette Arşiv İşnet'ten satın alınır. Nette Arşiv yıllık ücretlidir. E, lisanslamadan firma sorumludur. Fatura firmaya kesilir. Lisanslamadan firma sorumludur. Luca Mali Müşavir paketinde oluşturulan e-defterler online yüklenir ve saklanır. Luca Mali Müşavir paketinde oluşturulan e-defterler için bulutta imzalama ve gönderme hizmeti dahildir. Diğer programlarda oluşturulan e-defterler sürükle bırak yöntemiyle saklanır. Luca Mali Müşavir paketinde oluşturulan e-defterler için bulutta imzalama ve gönderme hizmeti dahildir. İşte Defterimde ise kontür yapısı ile ücretlendirilir. Alınan kontörler yirmi dört ay süreyle geçerlidir. Bir firmanın bir aylık e-defterleri bir kontör olarak ücretlendirilir. Yani bir firmayı bir yıllık olarak düşünürsek on iki kontördür. Tüm firmalar tek ekrandan takip edilir. Lisanslamadan mali müşavir sorumludur. Kontör faturaları mali, mali müşavire kesilir. Luca Mali Müşavir paketinde oluşturulan e-defterler online olarak yüklenir ve saklanır. Luca Mali Müşavir paketinde oluşturulan e-defterler için bulutta imzalama ve gözme-, gönderme hizmeti dahildir. Luca Mali Müşavir paketinde oluşturulan e-defterler için bulutta imzalama ve gönderme hizmeti dahildir.
Diğer programlarda oluşturulan e-defterler sürükle bırak yöntemiyle saklanır. Geçmiş yıl defterleri kontrol karşılığında yüklenerek saklanabilir. İkinci aşama. İşte Defterim veya Nette Arşiv üyeliğinden sonra yapılması gereken işlem ise e-defter mükellefleri için dijital gip nokta gov nokta tr adresi üzerinden uyumlu yazılım muvafakatname dilekçesi oluşturmaktır. Bunun için Dijital Vergi Dairesi'nde Dilekçelerim alanından Yeni Dilekçe Oluştur butonuna basıyoruz. Açılan dilekçe türleri sayfasında e-defter muvafakatname işlemleri alanına geçiş yapıyoruz. E-defter muvafakatname oluşturma ekranında uyumlu yazılım firması seçim alanındayken uyumlu yazılım firması alanında TÜRMOB, Temel Eğitim Yayın ve Yazılım Hizmetleri İşletmesini seçiyoruz ve ileri butonuna basıyoruz. Bilgileri kontrol ettikten sonra onayla işlemiyle oluşturmuş olduğumuz dilekçeyi onaylıyoruz. Oluşturulan ve onaylanan dilekçeler e-defter nokta gov nokta tr'de muvafakatnameler alanında görüntülenecektir. Muvafakatname oluşturmadan uyumlu yazılım firması ile elektronik defter ve berat gönderimleri gerçekleşmemektedir. Üçüncü aşama. Luca muhasebe yazılımında gerekli tanımlamaları gerçekleştirmek. İlk olarak yapılması gereken işlemler e-defter mükellefinin gönderim şeklinin belirlenmesidir. Nette Arşiv veya İşte Defterim ile gönderim için yönetici modülü, müşteri işlemleri, müşteri listesi alanından ilgili mükellefin kartına giriş yapıyoruz. Müşteri kartı içerisinde e-defter ve berat imzalama işlemleri İşte Defterim ile yapılsın, e-defter ve berat imzalama işlemleri Nette Arşiv ile yapılsın seçeneklerinden birini işaretliyoruz. E-defter ve berat imzalama işlemleri Nette Arşiv ile yapılsın seçeneği işaretlendiğinde ilgili müşteri kartı içerisinde diğer sekmesinde bulunan Nette Arşiv bilgileri alanında müşteri numarası, T C kimlik numarası ve şifre bilgisini yazarak kaydet butonuna basıyoruz. Eğer e-defter ve berat imzalama işlemleri İşte Defterim ile yapılsın seçeneği işaretlendiyse, İşte Defterim bilgilerini yönetici modülü, diğer işlemler, S M S M M bilgileri alanından kurum şifre bilgileri sekmesinde yer alan İşte Defterim bilgileri kısmında müşteri numarası, elektronik posta adresi ve şifre bilgilerini yazarak kaydet butonuna basıyoruz. İşte Defterim veya Nette Arşiv bilgilerimizi tamamladıktan sonra elektronik defter bulutta imzalama ve gönderme işlemleri için muhasebe modülü, elektronik defter işlemleri, e-defter oluşturma ve imzalama işlemleri alanına geçiş yapıyoruz.
Burada farklı bir pencerede sistem açılacaktır. İlk karşımıza gelen filtrede dönem seçimi yapıyoruz. Ve listele butonuna basıyoruz. Listele butonuna basıldığında sistem biraz önce müşteri kartlarında işaretlemiş olduğumuz Nette Arşiv veya İşte Defterim seçeneklerine göre işaretlenen elektronik defter mükelleflerini karşımıza getirecektir. Burada ilgili firmalara ilişkin özet bilgiler de yer almaktadır. Örneğin önceki gönderilen parça bilgisi, firmanın Nette Arşiv ile mi gönderim seçilmiş, İşte Defterimle mi gönderim seçilmiş, bu bilgileri de yine ekrandan görebilirsiniz. Yine bu ekranda ilgili döneme ait yevmiye kayıtlarının fiş sayılarını, parça sayılarını buradan ay- ayarlayabilirsiniz. Örneğin yoğun fiş sayısına sahip olan firmalarda parça sayısı alanından bölme işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. İlgili dönem kontrollerini yaptıktan sonra firmaları işaretleyip ekranınızın alt tarafında bulunan e-defter gönder butonuna bastığınızda sistem sıralı olarak firmaları gönderecektir. Örneğin ilk bir, birinci firmayı gönderdikten sonra ikinci firmanın gönderimine başlayacaktır. İlgili satırlarda ise elektronik defter gönder butonuna bastığınızda ise e, aynı eş zamanlı olarak elektronik defter gönderimlerinde bulunabilirsiniz. Örneğin Tesmer A Ş firması için e-defter gönder butonuna basıyorum. Sonra Test Kurum firması için e-defter gönder butonuna basıyorum. İki firma için de eş zamanlı olarak işlemler başlayacaktır. İşlemler başladı ve ilgili döneme ait yevmiye maddelerinde bir takım e, uyumsuzluklar tespit etti. Bu uyumsuzluklarda önceki client'ta, yani e, masa üstünde kurulu olan elektronik defterde almış olduğunuz hata mesajlarına ilişkin e, yine burada da e, sistem size bilgilendirmelerde bulunuyor. Örneğin şu vermiş olduğu yirmi bin kırk iki ile ilgili e, belge türü ve evrak tarihi hatasını hangi fişlerde olduğunu burada yazıyor. Burada bu fişlere ulaşıp buradan düzeltme işlemlerinizi topluca yapabilirsiniz. Örneğin hata mesajının altında yer alan buraya tıklayınız butonuna bastığınızda hemen şu ekranımı iki ekranda görüntülenecek şekilde ayarlayayım. Bakın Tesmer A Ş firmasındayım. Arka tarafta da Alper Atak firması da görünüyor. Buraya tıklayınız butonuna bastığımda sistem Tesmer A Ş'deki bu fişlerin topluca düzeltme ekranına beni ulaştıracak.
Bakın sağdan firma seçimini otomatik yaptı ve ilgili fişlerin yer aldığı evrak no belge türü toplu düzenleme ekranına beni ulaştırdı. Buradaki hata neymiş? Evrak numaraları ve ödeme yöntemleri bu firmada giriş yapılmamış. E-defter bulutta imzalama ve gönderme işlemleri için de hızlıca kayıtlarınızı aktarabilirsiniz. Örneğin burada belge türü ve evrak numarası ve evrak tarihi boş olan kayıtlarınıza hızlıca bir seçimle, örneğin M F olarak ata dediğimde sistem fiş tarihlerini evrak tarihi olarak atadı. Boş olan kayıtları ise belge türlerini ve değişmez fiş numaralarında atamasını gerçekleştirdi. Dilerseniz eğer ekranınızın alt tarafında bulunan toplu satır seç veyahut da toplu değer ata özellikleriyle de çeşitli durumlara göre de belge türü, ödeme yöntemi, evrak numarası atama veyahut da temizleme işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Burada bu işlemi gerçekleştirdikten sonra kaydet butonuna basıyorum. Tekrar elektronik defter sayfasına dönüyorum, gönderim ekranına. Bakın bu firma için yapmıştım. Bir de test kurum firması için de yine benzer bir hatayı vermiş farklı fişlerde. Yine hiç ekranımı kapatmadan buraya tıklayınız yazısıyla ilgili firmaya geçiş yapıyorum. İlgili firmaya geçiş yaptığım gibi eş zamanlı olarak da ilgili fişleri buluyor sistem ve hataların hangi alanlardan kaynaklandığını bize gösteriyor. Yine hızlı seçim alanıyla burada da benzer bir çözümü uygulayalım. Belge türümü boş olanlar için M F'ye at dedim. Evrak tarihi boş olan kayıtlar için fiş tarihini kullan. Evrak numarası boş olan kayıtlarınız için de değişmez fiş numarasını evrak numarası olarak için evrak numarası olarak atama özelliğini kullanıyorum. Bakın şu ekranda şöyle yapayım hemen. Buraya tıklayınız butonuna basıyorum. İlgili boş alanlar dolduruldu. Yine ne yapıyorum? İşaretliyorum ve kaydet butonuna basıyorum. Hiç ekrandan çıkmadan tanım işlemlerimizi gerçekleştirdim. Yine tekrar ekranımı kapatmadan tekrar elektronik defter gönder, e-defter gönder butonlarına basıyorum ve eş zamanlı olarak da e, kayıtlarımın karşıma gelmesini sağlıyorum. Yine bir uyarı daha verdi. Dedi ki birden fazla mev- belge mevcut dedi. Bir önceki hata mesajından farklı bir hata mesajı. Yani fişleri bölmem gerekecek. Yine bakın Burada yine arkada test kurum firması seçili. Ben Tesmer A Ş'deyim. Buraya tıklayınız butonuna basıyorum. Firma değiştiriliyor ve hataların olduğu fişler karşıma geliyor. Buradan toplu fiş böl butonuna basıyorum. İşaretliyorum. Toplu fiş böl işlemiyle bölünmesi gereken kayıtlarımın bölünmesini sağlıyorum. Yine aynı ekranıma dönüyorum. Diğer firmamda da yine benzer bir hatayı verdi. Buraya tıklayınız butonuna basarak arka tarafta o firmaya geçiş yapıyorum. Yine toplu fiş böl işlemiyle fişlerimi işaretleyip toplu fiş böl butonuna basıp tamam butonuna basıyorum. İşlem tamamlandı. Tekrar elektronik defter gönderme ve imzalama ekranına geçiş yapıyorum. E-defterleri gönder, e-defterleri gönder butonuna basıyorum. Ve işlemler eş zamanlı olarak tekrar başlıyor. Yine sistemde bir e, elektronik defter kılavuzuna göre bir uyumsuzluk varsa sistem beni uyaracak. İşlemler burada şu şekilde olmaktadır. Luca Mali Müşavir yazılımından ilgili dönemler Nette Arşiv veya İşte Defter sistemine gönderilir. Nette Arşiv veya İşte Defterim portalında imzalanır. İmzalanan defter ve beratlar Gelir İdaresi Başkanlığı elektronik defter sistemine yüklenir. Gelir İdaresi Başkanlığı'nda işlemler tamamlandıktan sonra G İ P onaylı beratlar Nette Arşiv veya İşte Defterim sistemine indirilir. Gönderilen beratlar ile G İ P'ten indirilen beratlar imza kontrolleri yapılır. İndirilen G İ P onaylı beratların özet değerleri Luca Mali Müşavir paketine aktarılır. Defterler Nette Arşiv veya İşte Defterim sayfalarında güvenle saklanır. Şimdi Tesmer A Ş için işlemim tamamlandı. Bu saymış olduğum süreçler Tesmer A Ş için gerçekleştirildi ama diğer firma için bu işlemler gerçekleştirilemedi. Neden? Çünkü bu firmada e, muvaffakatname e, yapılmamış. Muvaffakatname yapılmadığı için de ekranda görmüş olduğumuz hata mesajını bizlere iletti. Muvaffakatname vererek tekrar elektronik defter gönderme işlemlerinizi bu firma için gerçekleştirebilirsiniz. Ayrıca bu ekranda işlemler sunucu üzerinde yürütüldüğünden hazırlanma ve gönderme aşamasında ekran kapanması, internet bağlantısının kopması, elektrik kesintisi, bilgisayar kapanması veya gelir idaresi sunucularının yanıt vermemesi durumlarında da sistem işlemleri kesintisiz olarak devam eder. Örneğin sayfayı kapatıyorum. Tekrar ilgili ekranı açıyorum. İlgili dönemi seçip listele butonuna bastığımda sistemde işlemlerin devam ettiğini göreceksiniz.
İşlemler devam ettiği sürece defter silme işlemlerinizi gerçekleştirmeyiniz, işlemin sonucunun oluşmasını bekleyiniz. Şimdi gelelim gönderilen elektronik defter ve beratlara nereden, ne şekilde ulaşabiliriz? Kontrollerimizi nasıl gerçekleştirebiliriz? Öncelikli olarak bu defterler bu dönem için Gelir İdaresi Başkanlığı'na gönderildi. Nette Arşiv sisteminde de saklandı. İlk olarak Nette Arşiv sistemine bir bakalım. Nette Arşiv sistemini aç butonuna basıyorum. Sistem Luca Proxy vasıtasıyla Nette Arşiv portalına Luca'daki kayıtlı olan Nette Arşiv bilgileriyle açıyor. Açılan Nette Arşiv sayfasında e-defter yükleme alanından son olarak gönderilen elektronik defterin gönderildiği ve doğrulandığını burada görebiliyoruz. Bu alandan gönderilen defterlerin ve beratların G İ P onaylı beratlarını görüntüleyebiliriz. Örneğin G İ P Berat X M L butonuna bastığımda sistem ilgili döneme ait Gelir İdaresi Başkanlığı onaylı G İ P onaylı beratı karşımıza getirir. Yine keza Y M defteri X M L'sini tıkladığımızda da gönderilen elektronik defterin Y M defterini bu alanda görüntüleyebiliriz. Yine bu ekrandan dilerseniz eğer indir butonu ile ilgili döneme ait tüm defterleri veyahut da sadece ilgili dönemin defterini bilgisayarınıza indirebilirsiniz. E-defter imzalama alanında ise Luca'dan gönderilen ve imzalanan defterlerinin durumlarını buradan kontrol edebilirsiniz. Daha sonra bu ekrandan da eğer işlemleriniz tamamlandıysa paket silme yaparak gönderilen defterleri de silebilirsiniz. Aynı zamanda imzalanan veyahut da imzalama aşamasında olan defterlerde silme işlemlerini de Luca üzerinden de gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi gelelim Gelir İdaresi Başkanlığı'nda gönderilen elektronik defterimizi görüntüleme işlemlerine. Yine ilgili firmanın içerisindeyken G İ P e-defter bağlan butonuna basıyoruz. Yine Luca Proxy vasıtasıyla sistem Gelir İdaresi Başkanlığı elektronik defter uygulamasına bağlanmaktadır. E-defter portalına bağlandıktan sonra burada paket listesi alanından ilgili dönem seçimi yaparak gönderilen paketleri buradan görüntüleyebilirsiniz. Şu anda elektronik defterlerimiz ilgili dönem için Gelir İdaresi Başkanlığı'na gönderildi. Nette arşiv sistemlerinde de saklanmış bulunmaktadır. Ayrıca gönderilen elektronik defter ve beratlarını istemiş olduğunuz bilgisayara da indirebilirsiniz. Bunun için yine elektronik defter gönderim işlemleri alanında ekranınızın sağ tarafında bulunan e-defter indir butonuna basarak gönderilmiş olan ilgili dönem defterini zipli olarak bilgisayarınıza indirebilirsiniz. E-defter indir butonuna basıyorum.
Gelen dosyayı bilgisayarıma kaydediyorum. Dosyayı açıp görüntüleyelim. Hangi dosyalar inmiş bilgisayarımıza ona da bir bakalım. Zipli dosyasının içerisinde yer alan ilgili dönemi çift tıklıyorum ve karşıma o döneme ait gönderilmiş olan defter ve beratlar gelmektedir. iki bin yirmi beş yılı Ocak ayından itibaren gönderilen elektronik defterlerde artık K B dosyalarının içerisinde kebir X M L'i yer almayacaktır. Y M Y, Y M Y beratlarının içerisinde Y B Y X M L'leri yer alacaktır. Ama K B dosyaları içerisinde kebir defterleri iki bin yirmi beş Ocak ayı itibariyle artık yer almayacaktır. Elektronik defter gönderim işlemleri tamamlandı ama e, silme işlemlerini bu ekranlardan nasıl gerçekleştiriyoruz? Bir de ona bakalım. Yasal süresi içerisinde elektronik defter gönderimlerinden sonra silinmek istenirse eğer, yine bulutta gönderme işlemleri ekranından sil butonu vasıtasıyla elektronik defterlerin silinmesini gerçekleştirebilirsiniz. Burada ilk olarak sil butonuna bastığınızda sistem size bir bilgilendirme mesajı vermektedir. Bu bilgilendirme mesajında öncelikli olarak paket silme işlemlerinin Gelir İdaresi Başkanlığı tarafından başlatılması gerekmektedir. Yani gönderilmiş olan elektronik defterler ilk olarak Gelir İdaresi Başkanlığı elektronik defter sisteminden silinecek, sonra Luca üzerinden ve Nette Arşiv İşte Defterim sistemi üzerinden silinmesinin gerçekleştirilmesi gerekiyor. Burada G I P e-defter paket sil butonuna bastığınızda sistem Gelir İdaresi Başkanlığı portalını açar ve ilgili dönemdeki beratları karşınıza getirir. Burada paket silme işlemini kullanıcı olarak sizin gerçekleştirmeniz gerekmektedir. İkinci olarak bu işlem tamamlandıktan sonra Nette Arşiv ve İşte Defterim üzerinden sil butonunu işaretleyip evet butonuna bastığınızda sistem Nette Arşiv veya İşte Defterim üzerindeki yer alan e-defter imzalama alanından gönderilmiş olan paketi siler. Ayrıca Luca üzerinde yer alan oluşturulmuş olan elektronik defter bilgilerini de temizler. Evet butonuna bastığınızda bu işlemleri sistem gerçekleştirir. Burada dediğim gibi öncelikli olarak işlem Gelir İdaresi Başkanlığı'ndan silmek, daha sonra Nette Arşiv, İşte Defterim ve Luca uygulaması üzerinden temizleme işlemini gerçekleştirmektir. Silme işleminden sonra tekrar filtre butonuna veyahut da yenile butonuna basıp bilgilerin yenilenmesini sağlıyoruz.
Tekrar defter gönderilme konumuna gelmektedir.
Yakın zamanda kullanımınıza sunulacak olan aplikasyon ile mobil cihazlarınızdan da e-defter mükelleflerinizin dosyalarında işlemler yapabileceksiniz.
Elektronik defter gönderme ve bulutta imzalama işlemleri bu şekilde Luca Mali Müşavir paketi üzerinden yürütülmektedir.